Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor ve siz neler yaşayabilirsiniz, bunlara bakacağız. İlahi güçten en net bilgileri alarak aktarabilmek için niyetimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için kanalıma abone olmanız yeterli olacak. Hemen başlayalım. Öncelikle aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor dediğimizde habersiz kartı geldi. İkizler evin henüz hazır değil, habersiz ve ego derdi bize. Projeksiyon, yansıtma. Yani şu an enerjisine baktığınızda aslında bugün aklınızdaki kişinin hayatında onun iç dünyasındaki egosal durumların e, karşılığını aldığı, görmesi gereken durumları karşısındaki insanlarla beraber deneyimlediği bir sürecin içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Vicdan ve merhametle ilgili bazı sınanmalardan geçiyor olabilir. Burada özellikle ego kartı geldiği için de şunu söyleyebilirim. Ee, sistem ona vicdanlı olması, merhametli olması gerektiğini hatırlatıyor olabilir. Ee, bu noktada şöyle bir durumdan bahsedebilirim. Örneğin e, çok fazla duygularını ön plana alırsa zarar göreceğinden korkan bir yapısı olabilir. Yani burada negatif olarak algılamamak gerekiyor vicdan ve merhametle sınanmayı. E, duygularını göstermekten korkan bir yapısı olabilir. Daha önce duygularını gösterdiği için ya da duygularını dinlediği için yara almış biri olabilir ve e, artık bu yaraları almamak adına genel bir koruma alanına geçmiş olabilir. E, kupa onlusu geldi. Güvenilir bir ilişki içerisinde olmak istiyor. İnsanlara güvenmek istiyor ama burada birazcık böyle e, kendi içsel savaşıyla ilgili diyelim ya da karanlık tarafıyla ilgili sınandığı süreçlerden geçiyor. Yani aslında gerçekten tamamlanmak istediği, güvenilir bir ilişki içerisinde olmak istediği bir sürecin içerisinde. Ee, göstermediği için vicdan ve merhametle ilgili, sevgiyi gösterebilmek, akıtabilmekle ilgili o e, vermeme durumundan kaynaklı içte birikmiş olan ciddi bir sevgi gösterme isteği olabilir. E, bunu göstermediği için de ya da yansıtamadığı için de sistem tarafından bu tür konularla sınanıyor olabilir aklınızdaki kişi. Ama şu an genele baktığımızda ciddi bir ego yapan enerjilerde geliyor. Şimdi ayrıntılı olarak bakarsak yani genel, genel enerji bu şekilde daha çok içsel dünyasındaki görmek istemediği, uygulamadığı, göstermek istemediği şeylerle ilgili sınandığı bir sürecin içerisinde. Evet, İmparator kartı da geldi. İmparator kartı da güçten ve egodan bahseder bize. Ee, baktığımızda aslında güçle sınandığı bir süreçte, bazıları için eril enerjilerle sınandığı bir süreçte de diyebiliriz bu konuyu. Ee, burada erillikle ilgili, erillerle ilgili sürekli sorun yaşayan biri olabilir. Ee, gücü kötüye kullanan bir yapısı olabilir. Gücün E, güç çok önemlidir. Harika bir durumdur ama bunun dengesini her olayda olduğu gibi o dengeyi şaştığımızda e, güçte de denge bozulduğunda burada karşıdaki insanlara karşı merhametsizce yaklaşımlar ve e, zorlayıcı enerjiler ortaya çıkarılabilir. Bununla sınanan bir enerji de olabilir. Kendisi de yapıyor olabilir. E, bu kişiye, yani aklınızdaki kişiye de bu durumlar yaşatılıyor olabilir. Daha çok yani şunu söyleyebilirim ama babayla ilgili konular olabilir, eril enerjiyle ilgili konular olabilir. Ee, bunun farkına varmaya başladığı bir sürecin içerisinde olabilir. Şimdi güneş kartı geldiği için de e, güneş de eril enerjidir baktığımızda. Yani burada genel olarak aslında aklınızdaki kişinin hayatındaki durumun eril enerjilerle ilgili olan bir şey olduğunu söyleyebiliriz. Yani aslında görmese bile burada görmesi gereken şey eril enerjilerle alakalı durumlar. Dediğim gibi güneş kartı da bir, güneş de daha doğrusu bir eril enerjidir. Güneş de erili temsil eder daha doğrusu. Ay kartı kadını dişili te- temsil eder. Ee, eril enerji de güneşi, güneş de eril enerjiyi temsil eder. Ebediyet kartıyla beraber şimdi eril enerjilerle ilgili, erillikle ilgili e, bazı e, kodlamalar olabilir. Yani geçmişten gelen, e, atalarından gelen bazı kodlamalar olabilir. Karmik durumlar olabilir. Bunların açığa çıkmaya başladığı bir sürecin içerisinde olabilir. Buraya bir kart alalım, daha netleştirelim. Buradaki eril enerjiyle ilgili sınanma durumu ne? Buna bakalım. <laughs> İmparatoriçe, İmparator ve İmparatoriçe, ikili ilişkiler, alma verme dengesi, eril dişil dengesinin sağlanamaması ile ilgili e, süreçlerden geçiyor. Şimdi e, buradaki güç savaşı İmparatoriçe kartı geldiği için de aslında şöyle söyleyebiliriz. Eril dişil savaşına baktığımızda, eril dişil dengesine diyelim, savaş demeyelim ama dengesine baktığımızda şimdi e, eril enerjisini çok net alıp kabul edemeyen enerjiler de olabilir. O yüzden sürekli alma enerjisinde biri olabilir. E, İmparatoriçe dişil enerjisinde olabilir. Üretkenlikle ilgili e, bazı durumları ortaya çıkarmak istese de kendi önüne taşlar koyan bir yapısı olabilir. Kadınlarla ya da e, eril enerji olduğu için, yani erille savaşı olduğu için bu tür şeylerle sınanıyor olabilir. Örneğin ikili ilişkilerde üçlü durumlarla sınanıyor olabilir. Ama genel baktığımızda net söyleyebileceğimiz eril dişil dengesiyle ilgili bir savaşın içerisinde, ancak burada güneş kartıyla artık aradaki sorunun ne olduğu, aslında görmesi gereken şeyin ne olduğunu görmeye başladı ve aydınlanmaya başladığı bir sürecin içerisinde dedik. Devam ediyorum hemen. Şimdi bu durumun yaşamasının şu anki e, yansıması Neden oldu? Yakın geçmişte ne yaşadı da geçmişteki, geçmişten gelen bu şifalanması gereken nokta tekrar tetiklendi dediğimizde değnek dokuzlusu bu ara çok fazla gelmeye başladı değnek dokuzlusu. Şimdi değnek dokuzlusu duvar örmekten bahseder, korkudan bahseder, bize yorgun düşmekten bahseder. Kadın ve sessizlik kartıyla beraber. Şimdi e, çok fazla dişil enerji de olabilir. Dişillerle ilgili bazı durumlar olabilir. Eril enerjisini ortaya koyamıyor olabilir. E, o eril dişil dengesini sağlayamamaktan kaynaklı e, duvar örüyor olabilir aklınızdaki kişi. Yakın geçmişte de burada kendisi de duvar örmüş olabilir ikili ilişkilerde ya da karşısındaki insanlar da ona duvar örmüş olabilir. Şimdi burada öyle bir denge var ki eril dişil dengeniz yoksa ilişkilerde her zaman sorunlar yaşarsınız. Bunun yanı sıra eril dişil dengesinde şimdi e, cinsiyetinizin önemi yok. Dişille ilgili sorunlarınız varsa dişil enerji maddi dünyadır. E, parasal konulardır. E, bu hayatta görünür maddi, maddi taraftır. Yani öyle söyleyeyim. Mülkiyet olabilir, para olabilir, iş hayatı olabilir. Her şeyi söyleyebiliriz burada. Yani örneklerden çoğaltabilirsiniz. E, eril enerjiye baktığımızda da eril enerji de maneviyat tarafımızdır. Şimdi burada dengeyi sağlayamadığımızda hangi tarafa, hangi uca daha çok gidiyor olursak olalım dengenin sağlanabilmesi için sistem tarafından müdahaleler gerçekleşir. Şimdi bu noktada yakın geçmişte ciddi şekilde artık duvar örme, işte dişile karşı ya da erile karşı duvar örme, iletişime geçmeme, o dengeyi sağlamamak, bir bakıma direnmek, kendi içindeki öze de direnmek. Bunlarla sınandığı bir sürecin içerisinden geçmiş olabilir aklınızdaki kişi. Bir kart daha alalım. <laughs> Yıldızlar kartı geldi. Şimdi burada da iki anlam olarak söyleyeceğim. Bir kart daha alacağım. Tılsım onlusu. Şimdi Yıldızlar kartına baktığımızda Yıldızlar kartı bize karmalardan da bahseder. Bunun yanı sıra artık kendi değerlerinin farkına varmaktan, iyimser olmaktan, ileri görüşlülükten, e, mutlu dolu gelecekten bahseder. E, verimli, böyle güzel bir sürecin başlangıcı, yüksek bilince ulaşmaktan bahseder bize. Tılsım onlusuyla beraber aslında baktığımızda burada maddiyatla ilgili, hayattan zevk almakla ilgili ciddi sorunlarının olduğu bir süreçten geçmiş diyebiliriz. Şimdi tılsım onlusunda zevkle yaşanılacak güzel dönemlerden ve tamamlanma süreçlerinden bahseder. Şimdi bu kişi tam tamamlanacakken hep hayatında bazı aksilikler gerçekleşiyor olabilir. Şimdi mesela iş hayatında çok iyi gidiyordur, tamam artık ben olmaya başlıyorum dediği noktada her şey tersine dönüyor olabilir. E, tamamlanma noktasında sorunlar yaşıyor olabilir. Sürekli aynı döngülerden geçiyor olabilir. Karmik durumu gösteriyor olabilir bu durum. E, bu da daha çok enerjisel olarak kendini kapattığı o alandan kaynaklı, duvara ördüğü, kendini e, göstermek istemediği o alanla alakalı olabilir.
Ya da karmik bir durum değilse de artık yakın geçmişte maddi olarak da tamamen artık toparlanacağı, zevkle, mutlulukla, güvenle yaşayacağı ilişkiler, ister ikili ilişki olsun, ister para hayatı olsun, hiç fark etmiyor. Kariyeri olsun. Bununla ilgili bir başlangıç yapma aşamasında e, aniden önüne böyle sorunlar ya da duvar ören kişiler girmiş olabilir. Yani bu kişinin hayatında kadınlarla ve erkeklerle ilgili ciddi sorunlar olabilir. Bu tür bir e, engel olunma durumuyla, yani bir anda önüne bir set kurulduğunu düşünün. İşte ister iş hayatında her şey çok iyi gidiyordur. Anlaşma yapılacaktır mesela. Bir sorun olur orada, tersine dönmeye başlar. Ya da ikili ilişki. Çok güzel gidiyordur her şey. Olmadık yerden bir şey çıkar. İlişkinin o güzel gidişatı hemen duruverir. Bu tür durumlarla karşılaşıyor olabilir. Sürekli aynı döngülerden geçen bir durumun içerisinde. Görmesi gereken şeyler var. Sistem ona vicdanlı olması, merhametli olması gerektiğini hatırlatıyor. Sistem ona artık tamamlanması, güvenmesiyle ilgili, güven problemiyle ilgili e, görmesi gereken şeyleri, egosunu artık e, fark edip değişime, dönüşüme kendisini açması gerektiğini hatırlatacak olaylar ve kişiler e, gönderiyor. Ama hmm, bunu görmekle ilgili şu an bir sorun yaşıyor, öyle söyleyeyim. Şimdi enerjiler böyle devam ederse neler olabilir dediğimizde Kupa Prensi, seçim ve kaynak. Çok güzel geldi. Şimdi Kupa Prensi, e, prensler zaten iletişimlerdir, ha, e, harekete geçmektir. Çok büyük hareketler olmasa da yine de adım atma e, durumlarından bahseder. Şimdi Kupa Prensi'nde de e, partnere böyle şefkatli, barışçıl tutumlardan, hoşa giden olaylardan, iyi niyetli yardım almaktan bahseder. E, şimdi bu noktada yakın gelecekte güzel bir adım, bir seçim yapacağı, bir karar vereceği bir sürecin içerisine girecek. Bir kart alalım. Kaynağı net bir şey söyleyeceğim. Evet. Sistem ona her şekilde e, seçenekleri ne olursa olsun, korkuları ne olursa olsun başlamalısın mesajı veriyor. Yani tamam, e, evet belki çok kontrolcüsün, belki sana uygun olup olmamadığını değerlendiriyorsun, belki korkuların var ama sen artık her şeyi göze alarak bir başlangıç yapmalısın dediği bir sürecin içerisine girecek. Ama o da yapacak. <laughs> Güzel geldi. O da artık bir kupa prensi olarak tamam her ne olursa olsun adım atacağım dedi bir enerjinin içerisine girecek. Burayı sevdim. Sistem ona, kaynak ona zaten şunu söylüyor. Harekete geç. Evet, e, korkuların olabilir, bu yolda düşebilirsin, kalkabilirsin, seni zorlayıcı enerjiler de olabilir ama sen o yola çıktığında ben sana e, o yolu kolaylaştıracağım diyor. Umarım da bu enerjiler devam eder ve harekete geçebilir. Şimdi sizin hayatınızda neler olabilir bunlara bakalım. İlahi zamanlama geldi. Sabır, azim, barış, doğru zaman, bahaneler, harekete geçme ve tılsım yedilisi. Şimdi bugün enerjisine baktığımızda e, Aslında doğru zamanın geleceğini biliyorsunuz. Yani ilahi bir zamanlamanın olduğunu ve şu an bu zamanın işlediğinin çok net farkındasınız. E, bu size birazcık böyle sabretme enerjisi veriyor ama e, bazı konularda da sizin e, eyleme geçmeniz gerektiğini hatırlatıyor sistem. Bazı konularda harekete geçmeniz gerekiyor ama bu harekete geçme durumunuzu engelleyen bahaneleriniz var. Yani bu illa ikili ilişki gibi düşünmeyin. İş hayatınızda da bir adım atacaksınızdır. Ee, hep işte şu gün yapayım, bugün yapayım, böyle bir erteleme olabilir. Ya da bir işin başından oturuyorsunuzdur, bir terslik çıkıyordur. He, tamam hadi daha sonra yapayım diyorsunuzdur. Burada e, bir şeylerin olmasıyla ilgili, yani harekete geçmek, eyleme geçmekle ilgili e, bir blokajınız olabilir. Bu blokajın da, yani daha doğrusu bilinçaltındaki bu kodlamada, buna sebebiyet, sebebiyet veren kodlamanın da size öğrettiği bahaneler var. Ve siz de bu bahanelere, bahanelere sık sıkı sarılıp tamam zamanı geldiğinde diyorsunuz. Şimdi Tılsım yedilisi sık boğaz etmemekten bahseder, yavaş ilerlemekten bahseder. Ancak burada şunu söyleyebilirim. E, verdiğiniz emeklerin karşılığını almakla ilgili çok fazla bekleme enerjisinde olabilirsiniz. Yani öyle bir şey ki, yani sürekli söylüyorum e, da yeri geldikçe denge çok önemli. Evet, sabretmemiz gereken yerler olabilir. Doğru zamanı beklememiz gereken yerler olabilir ama buradaki dengeyi kaçırmamak gerekiyor. Çünkü biz bu bilgiye sığınarak, bunu bahane ederek harekete geçmemiz, eyleme geçmemiz gereken yerlerde de daha zamanı değil diyerek onu öteliyor olabiliriz. Bu da aslında bizim kendi e, o ilerlemek, adım atmak, yeniye kapı açmakla ilgili blokajlarımızın olduğunu gösterir. O yüzden dengede olmaya, evet beklememiz gereken yerde bekleyeceğiz ama bu bekleme gerçekten gerektiği için mi yoksa bizim korkularımızdan dolayı mı? Buna karar vermek çok önemli çünkü burada sistem size diyor ki ı-ı, artık harekete geçme zamanı, artık verdiğin emeklerin karşılığını alma zamanı geldi. Buraya dikkat etmenize bugün fayda var. bir, iki ve üç olarak kart seçin lütfen. Günün mesajlarını da alalım bu arada. Özellikle başlamak istediğiniz işler olup da yapamıyorsanız eğer orada çok böyle ince bir çizgi vardır. Oraya dikkat etmenizde fayda var. Çok sık gelen bir kart. Yıkılmasın hayallerin, bunlar da geçecek dedi. Kelebekler yaşamları boyunca kendi kanatlarını göremezler. Bu bana çoğu insanın en özel ve en güzel yanlarını bir türlü görememesini hatırlattı. Sen görmesen de bugün sana ayna olmak istedim. Çok güzelsin. Umarım bu güzelliği bir gün sen de şahitlik edersin dedi. Bugün aynanın karşısına geçip çok güzelim, çok değerliyim deyin lütfen kendinize. Bir seçen arkadaşlarım.
Kılıç dokuzlusu, pişmanlık ve yargı. Şimdi bugün çok böyle yaptığınız ya da yapmadığınız davranışlarla ilgili kendinize çok eleştirel davranacak olabilirsiniz. Ee, çok yargılayıcı e, bir bakış açısıyla kendinizi değerlendirecek olabilirsiniz. Bunu lütfen yapmayın. Ne kendinize ne de başkalarını yargılamayın. Ne yaşanması gerekiyorsa o yaşandı. Sadece burada dönüp bakmanız gereken geçmişle ilgili özellikle aynı sıkıntıları yaşamamak adına ben geçmişte bu durumun içerisine neden girdim? Neden bunları yaşadım? Orada hissettiğim duygu neydi? Neyi şifalandırmam gerekiyordu? Bunu sorgulayıp sorup kendinize buradan çıkardığınız mesajı, almanız gereken mesajı kabul edip burayı şifalandırmak adına çabalayın. Bunun dışında o bana neden bunu yaptı? Ben neden bunu şöyle dedim de işte ben orada şunu yapacaktım da bunlar hiçbir sonuç getirmez. Bunlar hatta bazen e, bu dengeyi kuramazsanız kendi hayatınıza ciddi karmalar yaratırsınız. O yüzden lütfen başta kendiniz olmak üzere kimseyi yargılamayın. Olması gereken neyse o oluyor. Lütfen bunu kabul edin. Ee, bazılarımız hayatımızda sadece bu yargılamalardan dolayı e, negatiflikleri yaşıyoruz, öyle söyleyeyim. Yani ağzınızdan çıkan sözler sizin karşınıza e, kontrat olarak geliyor. Diyor ki sen şu zaman şunu yargıladın, kendini yargıladın, bu büyük sözü söyledin. Al bakalım senin anlaşman, sen yaşa bakalım. O yüzden güzel kontratlar imzalayalım sistemle, evrenle. İkiyi seçen arkadaşlarım, para üçlüsü ve mesaj çok güzel. Tılsım üçlüsü e, artık arayışın son bulmasından bahseder bize. Bu konu, yani burası için ikiyi seçen arkadaşlarım e, iş hayatıyla ilgili olabilir, yeni başlangıçlarla ilgili olabilir, herhangi bir konuda ikili ilişkilerle ilgili olabilir. Bugün sistem tarafından çok güzel bir mesaj alacak olabilirsiniz. Artık tamamlanmakla ilgili sistemin size sunduğu çok güzel bir fırsat olacak. Artık arayışın son bulduğu, güzel şeylere adım attığınız, yaratıcılığınızın ciddi şekilde yükseldiği bir gün olabilir. Lütfen gelen mesajlara kalbinizi açın. Üçü seçen arkadaşlarım, kupa onlusu, buraya bir kart alacağım ama şüphe kartıyla. Bu e, bölümde çok fazla kart almıyorum ama gerektiğinde çok böyle askıda kalacak ya da görmemiz, bilmemiz gereken bir şey varsa kart alıyorum. E, lütfen o yüzden diğer e, kartı seçen arkadaşlarım ki her karttan zaten mesajınız var, alacaksınız. E, şey düşünmeyin. O tür durumlarda kendimi öyle hissettiğimde diğer kart, diğer kartları da ek kart alıyorum. Ama burada farklı bir durum var. O yüzden. Şimdi kupa onlusu geldi ve e, şüphe kartıyla yıkılan kuleyle ilgili. Bugün daha çok böyle biten, hayatınızdan çıkıp giden ama hiç böyle beklemediğiniz bir zamanda iş hayatıyla ilgili çıkan bir şey olabilir, bir düşünceyi bırakmak, isteği bırakmak olabilir, bir hayali bırakmak olabilir, kişiyi bırakmak olabilir. E, biten, aniden biten bazı şeylerle ilgili ciddi şüpheleriniz, e, meraklarınız olabilir. Ama size şunu söyleyebilirim, kupa onlusu size aslında güvenilir bir ilişki yaşamak, güven içerisinde olmak adına bunu yaşamanız gerektiğini hatırlatıyor.
E, o yüzden bugün özellikle aklına ya bak şu bitti ama işte şu işi kaçırdım mesela. Şu kişi hayatımdan çıktı. Ya acaba şundan mı çıktı, bundan mı çıktı gibi hem kendinizi sorgulayacak hem de e, altta böyle negatif bir şey arayacak, aradığınız bir enerjide hissederseniz daha doğrusu kendinizi, burada lütfen şuna odaklanın. Gerçekten güvenilir, sağlam bir durumun içerisinde olmam için bunun çıkıp gitmesi gerekiyordu. Bu her neyse. Lütfen buna odaklanın. Çok e, zor bir süreç olmuş olabilir size ama çıkan şey her neyse çok güzellikler getirecek size. Kolektif bir açılım. Hepsiyle uyumlanamayabilirsiniz. İçerisinden mesajlar almaya odaklanın lütfen. Video beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir. Bana destek olmak için videoyu beğenebilirsiniz. Çok teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.